Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde Yıldız'ın oynadığı oyunla Çağatay iyice yıkılacak ve bu sefer yeniden Yıldız'a karşı savaş açacak. Ender'in Çağatay oynadığı oyunla Çağatay'ı yeniden Ender'e gönderse de Ender'in yeni bir planı olacak. Ekin'le olan anlaşmanın hisselerini üstüne almasıyla Çağatay iyice köşeye sıkışacak. Handan ise Ekin haksızlığa uğrayan herkese olan tepkisini fark ederek Doğan'a zarar vermesi için büyük bir oyun içinde olacak. Öte yandan Asuman iyice borç batağına girerek Yıldız'dan yardım istemek zorunda kalacak. Çünkü arkadaşın ona önerdiği kişinin yanına gitmesi onu iyice çıkılması bir zor duruma koyacak. Sizlere şunu söylemek isterim ki dizimize Handan'ın arkadaşı olarak Cansel Elçin dahil olacaktır. Handan tüm dengeleri değiştireceğine inansa da bunu başaramayacak. Cansel Elçin iki bölüm bizimle birlikte olacak. Bakalım yeni bölümle birlikte bize daha fazla neler beklemekte. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.